Bugün dokuz Haziran iki bin on üç Pazar, Timsahlar Trekking olarak Uludağ yürüyüşe geldik. Şu an Bursa'nın hemen üst tarafında Kıblekaya mevkii dediğimiz bölgedeyiz. Şu anda Timsahlar Trekking'in <laughs> sayın değerli üyeleri burada konaklamış bulunuyor. Evet, şimdi Sayın Başkanımıza bir söz hakkı verelim.
Teşekkür ederiz Teşekkür ederiz Osman Bey.
Bursa manzarası için ne diyorsun? Ciğer keyfinden sonra.
Yürüyüşümüzün sonuna geldik. Ee, finali Kıble Kaya'da yapalım dedik. Gerçekten güzel bir final oldu.
Evet.
Kanımca. Bursa'nın en güzel görünen yerlerinden bir tanesi. Hava da çok güzel, manzara güzel.
Evet.
Her şey güzel.
Evet İbrahim Hocam, sen ne diyeceksin? Güzel manzara fotoğrafları çektin. Kıble Kaya'yla birlikte bir birkaç cümle alalım.
Evet, çok güzel, Çok güzel bir gündü. Abilerimize, arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ederiz. Her şey harikaydı.
Ey güzel.
Mükemmel.
Fatih'ciğim birkaç cümle.
Hocam Bursa'yı en güzel gören yerlerden bir yeri. Görmekten mutluluk duyuyoruz.
Ciğerden sonra nasıl, iyi gidiyor mu manzara?
on numara.
İyi güzel. Abi sen de birkaç şey söyle.
Yıllardan beri, küçüklüğümden beri bu kayanın üstüne çıkmak istiyordum. Bugüne nasipmiş.
Çıktınız.
Allah'a şükür.
Kaç yaşındasın şimdi?
otuz dokuz yaşındayım.
Gider.
Vay be, otuz dokuz sene hayal etmiş, en sonunda bugün nasip
Evet.
Artık Bursa'dan baktığınızda biz bu kayaya çıkmıştık diyebilirsiniz.
oldu. Evet Abidin Hocam, sen ne diyeceksin Kıble Kaya ne zamandan beri çıkmadın veya ilk defa mı çıkıyorsun?
Kıble Kaya çıkılması gereken bir yer.
Bu manzarada bir böyle
Tavsiye ediyorum. Herkes mutlaka buraya çıkmalı.
Evet.
Bursalı vatandaşlar burada görmek istiyor.
Yaşar Bey sen...
Abi paraşütüm olsa da atlasam manzaraya bak.
Vallahi hakikaten tam paraşütle atlanacak manzara bakın.
Yıkılıyor abi. Aynen öyle.
Evet Hasan Hocam, sen söyle bir şeyler.
Abidin Hocam.
Ee, çok güzel bir manzara. Vesile olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Güzel bir gündü.
Yalnız kalorileri de götürüyorsun bu arada.
Yani harcadığımız kadar takviye ediyoruz.
Hocam Gezi Parkı'ndakiler akıllı olsunlar. Canımızı sıkmasınlar.
<laughs> Evet Ali Hocam. Fazla siyasi konulara girmeden birkaç cümle alalım.
En, en kısa zamanda tekrarını arzuluyoruz Salih abi.
Yok sağ ol. Evet.
Evet, yaparız inşallah. Evet, timsahları açıyoruz.
Tekrardan görüşmek üzere.
Osman Hocam.
Mehmet
Hocam buyurun.
Ben
Hocam, Mehmet Hocam, Mehmet.
Börek kaldı, yer misin?
Yok sağ ol.
Reklamımızı da yapalım.
Kalori ihtiyacımı karşılamıştım ciğerden.
Ver abi ucunu bana.
Evet. Şöyle
Reklamımızı yapalım Osman Hocam.
Şimdi evet.
Bursa manzarası.
Şimdi Timsahlar Trekking'in ee, neydi bunun ismi neydi ya?
Ve pankart açıldı. Ve pankart açıldı.
Pankartını açıyoruz. Evet, Kıblekaya'da Timsahlar Trekking.
Ama
Evet abi.
Ya
Yaşar dikkat et abi.
Abi tamam.
çok İngilizcesi iyi olan kim var?
Timsahlar Trekking. Evet, görüyorsunuz sayın seyirciler.
Trekking ne demek ya?
Bir de kendimizi çekeyim.
Tamam.
Abi ağaç oluyor.
Yok yok, çok güzel oldu. Otur.
Evet.